Mersin Milletvekili Çiğdem Münevver Ökten. Buyurunuz Sayın Ökten.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on beş yılı Bütçe Kanunu Tasarısı Avrupa Birliği Bakanlığı bütçesi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, yarım asırdır devam eden Avrupa Birliği üyelik ilişkimize baktığımızda Türkiye'nin iki bin iki iki bin beş döneminde Kopenhag siyasi kriterlerine uyum konusunda attığı adımlar ile kritik eşiğin aşıldığını görmekteyiz. AK Parti hükümetlerinin kararlı çalışmaları ile başlayan katılım müzakereleri sistematik bir çerçeveye oturtulmuş, ülkemizin siyaset vizyonunun belirleyici bir parçası olmuştur. iki bin on birde Avrupa Birliği Bakanlığı'nın kurulması bu kararlılığımızın bir sonucudur. altmış ikinci Hükümet Programı'nda Avrupa Birliği tam üyeliği stratejisi bir hedef olarak belirlenmiş ve Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin on dört yılını Avrupa Birliği yılı ilan etmiştir. Türkiye için önemli olan Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinin yarattığı ivmenin her alanda etkisini tespit etmektir. Sosyoekonomik dönüşümde çağdaş standartlara ulaşabiliyor muyuz? Hukuki ve siyasal reform hareketlerini ne kadar sağlıklı ve toplumun bütün kesimlerinin onayını alarak yapıyoruz? İşte bütün bu gibi soruların cevaplarını Avrupa Birliği'ne katılım için Ulusal Eylem Planı'nda hükümet olarak verdik ve uzun vadeli stratejik ortaklık planlarımız devam etmektedir. Sayın milletvekilleri, Türkiye etkin bölgesel bir aktördür ve Avrupa Birliği stratejik ortağıdır. Genç nüfusu ile de dinamik bir sosyolojik yapısı vardır. Sosyoekonomik dönüşümün temelinde de hepinizin bildiği gibi eğitim vardır. Avrupa Birliği Bakanlığımızın ilgili kuruluşu olan Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi'nin sağladığı hibe destekleri gençlerimizin ve üniversite öğrencilerimizin Avrupa'da eğitim almalarını sağlamakta ve bu suretle kültürler arası kaynaşma ve ön yargıların giderilmesi için fırsatlar sunmaktadır. Erasmus adı ile bilinen bu program iki bin yedi iki bin on üç dönemini kapsar. Tüm Türkiye'de üç yüz bin gencimiz, ilimiz Mersin'de de toplam dokuz yüz doksan iki öğrencimiz Erasmus programından faydalanmıştır. iki bin on dört iki bin yirmi döneminde hayat boyu öğrenme ve gençlik programlarının adı Erasmus Artı programı olarak değişmiştir. Bu programdan faydalanacak vatandaşlarımızın sayısı yüz elli bin kişi daha artış gösterecektir. Aslında yıllardır bizi Avrupa Birliği'ne sokmamak için direnen birliğin öğrenci değişim programına on beşinci yüzyılda yaşamış olan Hollandalı bir rahip ve felsefeci olan Desiderius Erasmus'un adını vermesi çok ilginçtir. Çünkü bu felsefecinin çağının ırkçı, bağnaz, kilise zihniyetine karşı En acımasız eleştirileri yapan hümanist, hümanist bir insan olması ve ona insanlığın prensi denmesi de ayrı bir hicivli durumdur. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Türkiye Cumhuriyeti ile Avrupa Komisyonu arasında yapılan bir anlaşma ile Avrupa Birliği tarafından finanse edilen ve Avrupa Birliği müktesebatı konusunda bilgi sahibi personel ihtiyacının giderilmesi için Jean Bonnet, Jean Monnet bursu hayata geçirilmiştir. Yine işin en hicivli kısmı da budur. Çünkü bugün Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi birliğe almamak için direnen tarafkir davranışlarına rağmen biz devletler koalisyonu kurmuyoruz, insanları birleştiriyoruz diyen Avrupa Birliği'nin fikir babası olan Jean Monnet adının verilmesi de ikinci bir hicivli durumdur. Hem kamuda, hem özel sektörde, hem sivil toplum kuruluşlarında, hem mesleki hem de eğitim anlamında kendilerini geliştirmek isteyen gençlerimiz için en prestijli ve köklü burs programıdır Jean Monnet. Çünkü bu burs diğer burslardan farklı olarak iyi bir maddi desteğin yanında kariyerlerine özel bir prestij ve ayrıcalık katmaktadır. otuz altı yaşından gün almamış ve gerekli kriterlere sahip herkes bu sınava girebilir. Bu pro-, bu burs programlarından faydalananlar istihdam pazarında daha güçlü yer alırlar. Uzun süre işsizliğe maruz kalma riski çok azdır. Bilgi, deneyim ve görgüyle güçlenen kişilik özelliklerinde girişimcilik becerilerini de arttırırlar. Jean Monnet projesinden iki bin yedi yılından bugüne dokuz yüz öğrencimiz ba-, e, faydalanmıştır ve aynı zamanda da bin dokuz yüz doksan bir yılından bu zamana kadar da bin sekiz yüz on öğrencimiz bunlardan faydalanacaktır. Sayın milletvekilleri, bu özelliklere sahip gençliğin oluşturacağı güçlü bir Türkiye, Avrupa Birliği geleceği açısından
Teşekkür ediyoruz Sayın Ökten.